Urfa İş Adamları Derneği ve Şanlıurfa Kültür Sanat Eğitim Araştırma ve Dayanışma Derneği İstanbul Maltepe'de Tanıtım Günleri etkinliği düzenledi.
İşte Eylül'den sonra birçok ilimizin tanıtımları yapılıyor.
Yönetimimizi davet ediyoruz. Yine belediyelerimizi davet ediyoruz.
Biz de çok mutluyuz. İstanbul halkı olarak çok mutluyuz.
Haliliye Belediyesi, Karaköy Belediyesi,
Şanlıurfa'nın buraya gelmesi, buradaki insanlarla kaynaşmış olması. Bakın burada Haliliye Belediyesi var, başka belediye var.
çok değerli protokolümüzün değerli isimleri.
Buraya gelmesi gerçekten çok güzel. Çünkü şehirler arasında bir kaynaşma oluyor ve buradaki Maltepe'de birçok şehirden insan var.
18-21 Kasım tarihleri arasında düzenlenen etkinlikte konser, folklor, bando gösterisi ve çeşitli etkinlikler yapıldı.
Mehmet abimize de buradan, ekibine de buradan bir alkış istiyorum efendim.
Dolu dolu değerlendirin. Bayağı iyi bir program hazırlamışlar. Ben kardeşliğimize, birliğimize de büyük bir katkı sağlayacağına inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Karaköprü Belediyesi adına da buradalar.
Çünkü ben de bir Sivaslı olarak buraya bayağı uzak yerden geldim.
İyi eğlenceler efendim. Hoşça kalın.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Kurtköy'den geldim. Ve çok da muazzam bir program yapmışlar, sağ olsunlar.
Evet.
Açılan standlarda Şanlıurfa'nın tarihi, kültürü ve yöresel lezzetleri katılımcıların beğenisine sunulurken, etkinlik alanına gelen katılımcılara çiğ köfte dağıtıldı.
Değerli bir isim. Urfa için, Şanlıurfa için, Peygamberler şehri Şanlıurfa'mız için mükemmel bir isim.
Başkanım.
Fakat kendi bir damak tadı var. Gerçekten yöresel olarak gerçekten.
Gerçekten çok güzel, çok değerli bir hediye.
Özellikle gece yemekten sonra
Buyurun.
oturup ailece yiyebileceğimiz bir yemek. Gayet güzel. Yapan eline koluna sağlık.
Yüzlerce kişiye dağıtılan çiğ köftenin ardından katılımcılar Urfa sıra geceleri eşliğinde halay çekip eğlendi.
Bizim oğlan aşıktır, dilo dilo yaylalar.
Çalışmalarımızda tabii ki öncelikle Ankara'dan geçtik. Ankara'da milletvekillerimizle görüştük. Hepsiyle. Milletvekillerimiz hepsi gelecekler. Yalnız bugün meclis çalışmaları vardı. Bugün meclis çalışmalarında da kesinlikle bırakamıyorlar. Benden ricada bulundular. Salı, Cuma günü geleceklerini söylediler. Yarın Urfa'nın bütün milletvekilleri inşallah bizim yanımızda.
Rabbim Cenab-ı Allah eksikliğini vermesin.
Amin.
Böyle etkinliklerde hep bir araya geliyor Şanlıurfalılar, hemşerilerimiz.
Amin. İstanbul'dayım. Urfa'nın hasretine kaldık. Geçen yaz gittim, bir hafta kaldım ama doyamadan bir daha geri döndüm geldim. Var olsun Şanlıurfa.
Urfa insanının yüreği sıcak. Urfa her varana açıyor kucak. Her bir inanana burası ocak. Anlat şu dünyaya var selam söyle diyorum. Teşekkür ederim.